Doğal seçilim, iklim, besin ve rekabet gibi şartlara uyabilen canlıların yaşamaya devam etmesi, uyamayanların ise yok olması sürecidir. Yapay seçilim, istenen karakterleri taşıyan canlıların genellikle insan tarafından seçilmesi ve canlılardan döl alınması yöntemiyle yeni bir türün ortaya çıkarılması olarak tanımlanır. Aşağıda karışık olarak yapay ve doğal seçilim örnekleri verilmiştir. Doğal seçilim örnekleri pembeye, yapay seçilim örnekleri maviye boyanacaktır. Buna göre doğru boyama işlemi aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Kutup bölgelerinde yaşayan canlılardan kısa kuyruklu ve küçük kulaklı olanların hayatta kalmaları bir doğal seçilimdir ve pembeye boyanmalıdır. Süt verimi yüksek inekle soğuğa dayanıklı ineği çiftleştirerek daha verimli ineklerin üretilmesi bir yapay seçilimdir, maviye boyanmalıdır. Uzun ve kısa boylu mısır bitkilerinden sadece uzun boyluların üremesini sağlamak yine aynı şekilde yapay seçilimdir ve mavi olmalıdır. En güçlü at ve en güçlü eşekleri çiftleştirerek normalinden daha dayanıklı katırlar üretmek yine yapay seçilimdir, mavidir. Develerin hörgücünde depoladığı besin ve su sayesinde hayatta kalabilmesi bir doğal seçilim örneğidir, pembeye boyanmalı. Nilüfer bitkisinin geniş yaprakları sayesinde fazla terleme yapabilmesiyle su üzerinde yaşaması yine bu da doğal seçilimdir ve pembe olmalıdır. Doğru boyama D seçeneği olacaktır.